Ya ben. Git ona. Ama anne. Come on. Let's go. Let's go baby. Arkadaşlar ağlıyor. Let's go. Let's go.
Ver.
Vermeyeceğim, ben aldım. Kendim dertli sanıyor.
Ver.
Öl bir de. Ya Ruken, onu veriyorum sana, git ona.
Ben onu istiyorum.
Ya siktir git o zaman. Ya bir şey... Aa! Bir şartım var. Kes sesini. Sus. Sus. Salak ya, başım şişti şurada. Şurada gül gibi telefon var. Geliyor bunu istiyor. Gerizekalı. Dur şu videoyu yollayayım. Salak ya. <laughs> Bana vurarsan vermem. O ya. Kendi telefon sahibi sanıyor. Bu telefon benim.